Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Kerim Veliyev, iki gündür devam eden çatışmalarda Ermenistan ordusunun çok sayıda askeri araç ve mevzilerinin imha edildiğini vurguladı. Karşı saldırılarla Ermenistan ordusundan yaklaşık yüz askerin öldürüldüğünü bildiren Veliyev, Azerbaycan ordusunda da kayıpların olduğu bilgisini paylaştı. Ermenistan Savunma Bakanlığı da biri binbaşı, biri yüzbaşı olmak üzere iki askerin öldürüldüğünü duyurdu. Veliyev bu sabahki çatışmada Tümgeneral Polad Haşimov ile Albay İlgar Mirzeyev'in kahramanca şehit olduğunu açıkladı. Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Veliyev, çatışmalarda Azerbaycan ordusundan bir er, iki binbaşı ve iki astsubayın şehit olduğunu bildirdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Tovuz ilinin Ağdam köyüne Ermenistan ordusunun açtığı top atışı sonucu Aziz Azizov isimli sivilin yaşamını yitirdiği bildirildi. Açıklamada uluslararası kamuoyuna Ermenistan'ın sivillere karşı saldırısını kınama çağrısı yapıldı.